Evet arkadaşlar, hayırlı geceler diliyorum hepinize. Seven sevmeyen, ilgilenen ilgilenmeyen, merakını çeken çekmeyen, kim olursa olsun, iyi kötü, dost düşman, Osmaniye'den sesleniyorum. Merkez. Arkadaşlar, bugün motorun son hali şu şekilde. Bakın, ön sepet zaten vardı. Tekerle jantı da zaten biliyorsunuz. Bunu göstermeyeceğim. Ya da göstereceğim. Ben erkek adamım. Aha burada kimseden de gizlim saklım yok. Yiğidim ben. AM 819. Arkadaşlar, şimdi egzozumu biliyorsunuz. Geçenlerde bir video atmıştım. TikTok, Instagram, YouTube. İki tane, üçerli tane. Del delme, matkapla. Kendi başıma. Arkadaşlar, o egzozu ben zaten idareten deldim, kullanıyordum, çıkardım. Ve geri kıyamet sesli egzozumu taktım. Bak. İçe kadar gidiyor. Susturucu var içte. Sonra burası boş. Bak, perdeye kadar gidiyor, görüyor musun? Bak, şu tarafta bir perde var. Egzozun şurada. Oraya kadar gidiyor bak. Çift ayrılıyor burada. Arkadaşlar, bu egzozu ben kendi başıma yaptım. Etiketler, susturucusunu oraya göre ayarladım. Kaynak, boyama işlemleri. Ondan sonra bakın boğaza kadar gidiyor böyle. Buralar da modifiyeli ha. Bak. Tertemiz. Arkadaşlar, şimdi motora bakın. Çalıştıralım, bir de sesine bakın. Son hali bu. Bak. Kıyamet, kıyamet, bomba. Şu an soğuk motor. Soğuk başlatma. Cold start. Motor bu. Süper. Arkadaşlar, geri taktım egzozu. Ben bu şekilde binerim. Ve böyle. Monster amblemi. Devam.